Bunlar zahiri edep. Yani bir alimi gördün, ceketinin, cübbenin düğmesini ilikledin, ayağa kalktın, kendine bir çeki düzen verdin. Bu yani örfümüzde de vardır bu. Yani sadece alimlere karşı değil, evimize bir misafir geldiği zaman, bir büyüğümüz geldiği zaman biz bu edep ve ahlakı yine göstermemiz gerekiyor. Bir baba olsun, anne olsun, büyükler olsun. Bunlar zahiri edeplerdir. Bir de batıni edep var. Yani alime, efendim şeriatı yüklenen fıkıh alimlerine zahiri edebi anladık. Bir de batıni edep. Batıni edep dediğimiz onların fetvalarına göre ibadetlerimizi düzenlememiz. Yani onların ortaya koymuş olduğu fıkhi mesailini okuyup ilmihal dediğimiz bu bilgiyi onların fetvalarına uygun bir şekilde alıp hayatımızda tatbik etmemiz en önemli adaplardan bir tanesi budur kıymetli dostlarım. Hem zahiren edebimizde, efendim saygımızda kusur etmeyeceğiz, hem de batinen onlara karşı onların fetvalarını efendim alacağız, uygulayacağız, hayatımızda tatbik edeceğiz ki bu sayede şair-i İslam'a tazim etmiş olalım. Allahü Teala'nın alametlerine, dininin alametlerine tazim etmiş olalım ve kalbimizdeki takvayı ortaya çıkartalım.